Hele uzak yerden görünüyor karartı. Yola bakın belki gelen babamdır, babamdır. Hele aylar yıllar oldu hasretin zatı. Yine bakın belki gelen babamdır, babamdır, babamdır. Yola bakın belki gelen babamdır.
Sevgili izleyenlerim, Sığırcı köyümüzün yaylasındayız.
Aslı başı.
Aşçıbaşı kavurmayı yapmış.
Recep.
Ama bu kemikli bir kavurma.
Kemikli.
Ne diyoruz bunun adına?
Haşlama, haşlama.
Haşlama. Ee, maşallah, subhanallah. Ya ustalık ister. Keyvenlik var mı?
Var var, benim anam Keyvaniydi.
Ya anası keyveniymiş bunun kardeş. Babadan kalmadı sana.
Babam ne? Babamın ayağı da yoğurdu. Yok. Su mu atayım?
Ne?
Su su.
Yukarı doğru çıkarım şöyle. Şimdi en üst nostalji, doğru. Eskilerden gelme. Ee, şöyle onları bir yakinen şöyle çekmek isterim. Sıradan gidelim. Şu motiflerin güzelliğine bir bak. Şunlar çok nadirler artık. Sevgili izleyenlerime bu. Şunlar çok nadirler. Ee, Çin Sığırcı köyündeyiz. Yine bir tandır evi ve e, dediğim gibi e, şimdi modernleştirmişler tandır evini. Eski ile yeniyi ne yapmışlar? Birbirlerine yaklaştırmışlar. Ama kötü olmuş dersem yalan olur. Çok güzel yakıştırmışlar. Ahşabı güzel. E, kırman tavanı ne yapmışlar? E, verniklemişler. Kaliteli bir vernik vurmuşlar kırman tavana. E, hacı bu direğin adı neydi?
Keyvanı direği.
Keyvanı direği. Keyvanı direği bak. E, ben unutmuşum. Bunu çok kullandılar. Eskiler bunu çok kullanırlar. Keyvanı direği. Şimdi sevgili izleyenlerim, e, bu keyvanı direğini bir anlatmama müsaade edin benim. E, şöyle alttan da bir görüntüleyelim bu direği biz. E, Çam ne çamı demiştin?
Sarıçam.
Sarı çam. He, sarı çamdan yapılma.
Evet.
E, bay, e, şeyin Türk insanının bayrak sevgisini burada da ne yapıyoruz? Görüyoruz. Şimdi bu keyvanı direği sevgili izleyenlerim, e, eskiden Bayburt'ta gelin geldiği zaman gelini bu keyvanı direğinin önüne dikerler. Gelin orada süzülür. Köyün diğer hane halkı da gelir, bayanlar gelini görerler.
Görerler.
Bir gelin getirdim bu keyvanı direğine ben.
Getirdin mi?
Tabi tabi büyük oğlum Şeref. Ayşe, he, Hacı
He.
Burada mı süzüldü?
Mehmet Burada süzüldü. O şimdi İstanbul'da.
Vay be. He.
He, Kaynarca'da oturuyor şimdi. Onu burada
Burada. Nereden getirdin gelini?
bu köyün en ileri gelir adamı muhtarı.
Bu köyden.
Muhtar, Hacı Muhtar'ın oraya gittik ya.
He.
Muhtarın kızıydı. Hacı
Muhtarın kızıydı he.
Muhtarı.
Dursun'un kızıydı, evet.
Ama çok param gitti ha.
Çok. <laughs>
O ağa, ağa tarafı ya. Biz oraya
He.
Burası da Veli Dursun'un konağı. Onlar da tam bir şey olmuş.
Al, geriden alalım.
Ben de bir yıllığını
Şimdi geliyorum, durun şimdi. Açık artırmaya başlayalım o zaman. Kardeş he buyur.
Kardeş ben başkanımıza dört aylık e,
Aleykümselam.
Ben Bekir Kocaman. Ben Bekir Kocaman.
He kardeş de.
Köyün en önemli sorunu ne biliyor musun? Gübreyle su sorunu. Su sorunu da depo büyülmesi lazım. Bir, ikinci, içme suyu.
İçme suyu mu?
Bir, ikincisi de bu kınoru kaldırmak lazım.
Ya.
Yok, kınor bu dağdan direkt geliyor. Gölde beklemiyor.
Şimdi
Gölde beklese haklısınız ama gölde beklemiyor bu.
devlet onu hayatta kabul etmez.
İşte bu, bu yanı, bu yanlış.
Klorlenmemiş hastalık kapar.
Yok, bu ya yıllardır bunu yaptık ama bu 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 kınor başka.
Yapma onu. Hacı onu yap. Hacı onu deme. Hacı onu deme. Sağlık çok önemli. Devam ele kamerayı.
Selamün aleyküm.
Aleykümselam.
Ben Sığırcı Köyü'de Şefik Kılıç.
Sesli, acısız ama biraz sesli.
Beş,
He. Devam kardeş, sen ne görüyorsun?
beş ay, beş ay burada kalıyorum. Diğerisini Kocaeli'de.
He.
Buraya şu birliği, beraberliği hiçbir zaman e, ayrı olmasını istemedim. Muhtarların bir odaya üç ayda bir toplayıp bilgi vermesi, bizden hizmet istemesi, bunu yapmaları gerekiyor ve Burnaz'ın
Hacı orayı bir daha aç hacı. Bir daha de orayı.
muhtarlar birliği, beraberliği toplumu köy odasına toplayarak sağlar. Herkesin bilgisini alır, e, sorunları söyleriz. Haksız kimdir? Şefik Kılıç'tır.
Muhtar.
Şefik Kılıç razı olur.
Muhtar gel bir dakika. Her şeyi burada konuşuyoruz. Gel muhtar. Gel benim kardeşim. Bir bakalım orada eksiklik mi var?
Evet.
Muhtarım gel ya. Mikrofonu sana zahmet bir alıp sana vereceğim yine.
Tamam.
Orayı konuşacağız, yine sana vereceğim.
Tamam.
Ver.
Buyur.
Şimdi muhtarım, evvela kameraya da dön.
Buyurun.
Ee, ya isim ne demiştik?
Şimdi abim der ki muhtarlarımız efendim köy odasına toplayıp her bir şeyi bizimle istişareli götürmesi lazım.
Doğru diyor.
Doğru diyor.
Evet.
Burada bir eksiklik var mı?
Burada eksikliğimiz şöyle bir şey. Yani diyelim biz bunun e, altyapısını düşünüyoruz abi sürekli.
Hı.
Diyoruz ki böyle bir, ama iş gücü olduğu zaman, ama bugün bunun fırsatını bulduk. Sizin aracılığınızla bu akşam köylümüzünden her türlü şeyi istişare edeceğiz.
Yapacağız.
Bugün sizinle
Edeceğiz. Daha ileteceğin varsa alalım. Haydi bakalım.
Var. Güzel ileteceğim var.
Yakın tut.
Şimdi muhtarlarımıza şöyle bir rica ediyorum. Burnaz'ın muhtarı da var.
He.
Üç muhtar toplansın, gitsinler, dilekçe yazsınlar, versinler içeri hizmetler için. Bir hassa köy ana yolu. Neden? Muhtarlarımızı gelen e, operatör, operatör, operatörler midir nedir o makineciler? Hemen kaneveye veriyor şeyi, taşları geçip gidiyor. Böyle olmaz. Onları güzel sıyırıp götürüp bir dereye dökmesi gerekiyor. Ve üçü de vereceğim muhtarını da alacaklar. Eğer hizmetler gelmiyorsa valiye çıkacaklar. Yazdıkları dilekçeyle gidecekler. Efendim size şikayet olarak gelmiyoruz. Üst düzey dişisiniz diye hizmetlerimiz gelmiyor. Size geldik, bu hizmetlerimiz gelmesini istiyoruz. Diğerlerini de artık onlar daha iyi bilirler gençler. Yani bunu birlik beraberlik getiriyor. Neden? Üç köyün yolu aynı güzergahta. Üçü de beraber gittiği zaman hizmet hemen gelir. Ben öyle biliyorum.
Yine köyümüzde akşam oldu.
Su kanalı değil mi?
Gün battı.
Bu yayla var ya.
Evet.
Yol yapırken on tane kırdılar.
Ya muhtar, hani iki tane keçi buraya bak ya. Çok. Bu keçiler ormanı yer bitirir.
Belki de
Vay maşallah subhanallah.
bunlar kuzular bizim.
Kuzular öyle.
Buraya getirilen su şeyi.
Pokrenk.
Bu yok borular, su borusu.
Su borusu.
Pokrenk.
Ha, hadi kokre.
Adı pokrenk.
Ha, pok renk he.
<laughs> Su borusu doğru.
Su borusu evet.
Evet. Su borusu. Ee, doğal.
Birbirine geçmeli şekilde doğal olarak
Doğal evet. Bunların adı sevgili izleyenlerim işte pokrenk eski su tesisatı. Ee, bunlar suyu ısıtmaz. Efendim soğuk suyu ısıtmaz. Sıcak suyu üşütmez. Derken kalite tek bir sıkıntı e, şu kısımları güzel tabii çamurla macunlanıyor e, yapılırken e, su dışarıdaki su kaçmasın diye yani conta vazifesi e, kullanılıyor aralarında.
kaçak olmasın, içeri gelmesin.
E, çok sağlıklıydı. Çok sağlıklıydı.
Bunlar, bundan e, köye su gelmedi. Bunlar üç kilometre arazide gözeden diyelim tarlanın aşağılara su almışlar. Artık Ermeniler mi aldı? Burada Ermeni de yaşamış.
He.
Hristiyanlar.
Onlar mı aldı? Artık bizim e, o arazi sahipleri mi aldı? Orada ben yolu yaptırırken muhtarlık zamanında bunlar on on beş tane çıktılar da dozer kırdı. Bunları ben o anda alabildim.
Kurtardın.
Kurtardım.
He.
He, kurtardım.
Şimdi sizin köye gelmedi ama Ee, bunlar aslında dediğimiz gibi.
Bizim köyde yani bizim köyün arazisi. He.
Genelde bunlar su tesisatı.
Aynen öyle.
He. Şu an bunlar bizim Bayburt'un Kotangöze mevkiinden Şingah Mahallesi'nin çeşmesine bile bunlarla su gelmiş. Düşün.
Yani hastane tarafından Aynen.
He. Onun için su tesisatı bunlar. Evet, ömrü çok. Kardeş kavurmamız tamam ama o güğümlerde ne var?
Düğümlerde de su kaynıyor işte, çay yapılacak. Ama Şakir benden daha deli. Sen asıl deliyi bırak.
Allah'ı seversen. Gel hele Şakir.
Sen ne diyorsun ya?
Geç yanına kardeş. Gel buraya gitme. Gel hele buraya. Hele gel. Şimdi kardeş.
Gelecek bundan septice.
Şimdi bak. Şimdi ben bir şey anlatmam lazım. Öyle biraz o mecbur kaldım. Şimdi sevgili sevgili sığırcılar bakın. Şimdi bize bizim akıllıyı o uğraşır, o uğraşır ederiz deli. Deli ettikten sonra bizim için artık o kişi veli. Velidir artık. İmamlarımız bile cübbeyi giydirip geçiyorlar, mihrabın başına geçiyorlar. Evliya diye. Tamam mı? Şimdi biz de şaka olmazsa Bayburtlarda bu birbirine latife yapmazsak biz yaşayamayız. Heh. Deli dediğim insanlar da benim şöyle ciğerli, konuşabilen, yani gözü karalara biz deli olan deriz, hatırlayın. Şimdi bu niye senden deli?
Niye delisin la benden? Her yere at.
Ya kardeşim. <laughs> Ya bunlar
Ben de delilik hiç yok Şakir. Akıllı adamsın mesela.
mesela böyle.
Yani başkanım yani.
Kardeş aveti de çok pişirme ha. Bak yaşlılar, ihtiyarlar yiyemez.
Hiç biraz daha pişer. İyi pişsin ki kamu gibi düşsün yani.
Bence yemek geçelim.
Vallahi pişmiş. Pişmiş pişmiş. Evet. Noktayı koyuyoruz artık.
Ki öyle şey olur mu? Elbette ki Allah sizi de makamınızı son nefeste iman ile cennete koysun yani.
Allah razı olsun kardeş.
Daha bundan iyi olur mu? Beni de, beni de sizin aranızda Rabbim, bütün ümmeti Muhammed'i.
Eyvallah sağ ol. Hepimizi, hepimizi kardeş. Hepimizi.
He.
Allah razı olsun hacım.
He.
Sana hayırlı, sağlıklı ömür diliyorum.
Teşekkürlerimi sunuyorum. Allah razı olsun. Sonumuzda Revzi, Revrayı Kevser'i sudan Peygamberimizin e, ismini sen de kaybettim. Havz-ı Kevser'den içmeyi nasip eylesin.
Amin.
Livail Hamd ismi sancağı altında toplanmayı da nasip eylesin bize.
Amin hacım. Amin hacım. Cümle Müslümanlara.
Müslümanız elhamdülillah. Müslüman anadan babadan doğduk. Bütün Müslümanlara tabi. Bütün dünyadaki Müslüman, Gazze'deki kardeşlerimize Rabbim onlara zaferler nasip eylesin. Rabbim onlara ya Rabbi Doğu Türkistan'a da Rabbim Muhammed'de Doğu Türkistan'da olan kardeşlerimize Rabbim bir kapılar inşallah, inşallah.
Hacım, Doğu Türkistan'a da bir dua et. Onlar da perişan. Kapı açsın. İnşallah hacım.
Naçar naçar ağlama, gündür geçer ağlama.
Bu kapıyı kapatan bir gün açar ağlama, ağlama, ağlama. Yavrularıma ağlama, ağlama. Her yerimizin.